Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda elimizde yanmaz bir silikon hortum var arkadaşlar. Bunu kullanarak şu şekilde kullanmış olduğumuz lehim pompalarının gücünü neredeyse dört beş katına çıkartabiliyoruz. Bu yöntem bana bir takipçim tarafından tavsiye edildi. Denedim ve gerçekten çok işe yarar olduğunu düşündüğüm için sizlerle paylaşma gereği de duydum. Bu silikon hortumları şu şekilde göstermek istiyorum. Doğrudan ateşe tuttuğunuz zaman bile e, çok az miktarda zarar görüyor arkadaşlar, yanmıyor. E, bizim lehim yaptığımız sıcaklıklarda ise kesinlikle zarar görmüyor arkadaşlar. Peki abi bunu nereden bulabiliriz? E, ütülerden çıkıyormuş duyduğum kadarıyla. Ben bir e, tansiyon aletinin e, bağlantı hortumlarından çıkarttım arkadaşlar. Çeşitli cihazların içinde bulabilirsiniz. Abi ben orada burada arayıp bulamam derseniz de internette farklı ölçülerde satılıyor arkadaşlar. on beş yirmi santim gibi bir hortum sizi gerçekten uzun süreler boyu idare edecektir. Zaten hiçbir şekilde yanmıyor, zarar görmüyor. Yıprandıktan sonra değiştirirsiniz. Normalde lehim pompalarının şu şekilde kendi ucu hem biraz yanabiliyor arkadaşlar yüksek sıcaklıklarda, hem de çok fazla efektif bir vakumlama gücü olmuyor. Bir miktar lehimi bıraktığı için parça sökmekte zorlanabiliyoruz. Ben e, kendi kullanmış olduğum makinenin ucunu da yeniden değiştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde biraz zorladığınız zaman rahatlıkla ucuna yerleşiyor arkadaşlar. Burada e, dikkat etmeniz gereken nokta şurada çok az bir miktar hortum bırakın arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız yeterli arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bir noktada şu şekilde e, içerideki temizleme çubuğunun mutlaka silikon hortumunuzun ucuna kadar geldiğinden emin olun. Aksi halde hemen tıkanabiliyor. Hemen bir performansının denemesini de yapalım. Elimde eski tip bir kart var arkadaşlar. Burada sökecek olduğunuz yere bir miktar flux uygulamak işinizi daha da kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Şu şekilde sürdüğümüz zaman lehim daha çabuk toparlanıyor. Buradaki dört parçamı sökmek istiyorum. Normalde e, bu şekilde kartlarda da rahat sökülüyor fakat e, çok da efektif olmuyor. Bazen bizi uğraştırabiliyor. Şöyle bir deneme yapalım. Burada en önemli nokta lehiminizin her yerinin tamamen e, ısındığından emin olmak arkadaşlar. Yani komple arka tarafa geçecek kadar özellikle iki katmanlı kartlarda ısındığından emin olmanız. Şuradaki parçam düştü bile arkadaşlar kendiliğinden. Arka tarafa geçtik. Gördüğünüz gibi buradaki direncimizin biri kendiliğinden düşmüş. Parçalarımız da şu şekilde hemen kolaylıkla bir cımbız yardımı ile yerinden alabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yuvasından çıktı. Elimde şu şekilde bir hurda çift katmanlı kartım var arkadaşlar. Bunun üzerinden parça sökmek gerçekten kabusa dönebiliyor. Özellikle buradaki işte üç, dört, beş bacakları olan röle gibi parçaları sökmek gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Hemen arka tarafa geçelim ve parçalarımızı sökebilecek miyiz bakalım.
Buralardan doğrudan lehim e, sökmek oldukça zor olur arkadaşlar. Özellikle kaliteli kartlarda e, kurşunsuz lehim kullanıldığı için buradaki lehimi bir miktar yumuşatmanız gerekiyor. Şu şekilde dışarıdan lehim teli ekleyerek buradaki lehimin kalitesini düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bu beş bacağıma da bir çürütme işlemi yapacağım. Lehim çürütme işlemi deniyor buna. Şu şekilde lehimlerimi çürüttüm. Gördüğünüz gibi eritmekte bile zorlanıyor cihazım. Hemen pompamı getirdim. Normalde bu kartlar e, arka tarafa da lehimi geçiyor arkadaşlar. Hani bu ön yüzdeki lehimi kaldırsanız bile arka tarafa ulaşmadıysanız eğer bu parça kesinlikle ve kesinlikle sökülmüyor. Burada en önemli nokta burayı ısıttıktan sonra ısının tam arka tarafa doğru geçtiğinden emin olmak. Buradaki bacağın şöyle ittirdiğiniz zaman hafif hareket edip kendini saldığını göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Ardından silikonlu lehim pompamızla şöyle hareket ettirdim. İyice de ısınmasını bekliyorum arkadaşlar. Arka tarafın komple erimesini istiyorum. Ve koyduğum zaman gördüğünüz gibi bütün e, lehim kanalını arka tarafa geçecek şekilde rahatlıkla temizledi. Evet, arka tarafı temizledik arkadaşlar. Şuradaki lehimimizi alalım. Son bacağımızı da söküyorum. Son bacağımızı da söktük. Ön tarafa geçelim ve rölemizi sökmeye çalışalım. Kartımızın arkasına geçtik. Lehimlerini söktüğümüz rölemiz bu. Şu şekilde tutup sert bir şekilde çektiğiniz zaman hemen kolaylıkla yerinden çıktı arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Yakından gösterelim. Az önce bahsettiğim kanallar buralar arkadaşlar. Bu e, kanal ön yüze kadar e, ulaşıyor. Bunlardan lehim sökmek gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Bir diğer işe yaradığı yöntem de arkadaşlar şu şekilde U S B soketlerimizin e, yuvalarını da bazen değiştirmemiz gerekebiliyor. E, burada görmüş olduğunuz gibi kanallarım tamamen lehimle kaplanmış vaziyette. Bu şekilde durumlarla karşılaşabiliyoruz. Buralarda da gerçekten güzel bir e, kanal temizleme yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Burada da yine aynı şekilde arka tarafa kadar ısınmasını mutlaka bekleyin arkadaşlar. Ardından e, bu şekilde biraz siz zorlayabilir arkadaşlar. Bunlar arka tarafa geçtiği için ben arka taraftan ısıtmayı şu şekilde kullanıyorum. Şöyle biraz kaldıralım kartımızı. Burada ön taraftaki lehimimiz eridikten sonra şu şekilde Gördüğünüz gibi arkadan eritip önden çektirerek buradaki deliklerimi rahat bir şekilde açabiliyorum. Şöyle tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim kameranın altında. Bütün deliklerimi rahatlıkla açtım arkadaşlar. Buraya artık U S B soketimizi yerleştirebiliriz. E, buraları temizlemek için, yani lehim e, temizlemek için lehim çektirme teli de kullanabilirsiniz. O da bir alternatif. E, ben pompa kullanmayı sıklıkla tercih ediyorum. Yine şu şekilde parçalarımızın bacaklarını lehimlerken arkadaşlar e, fazla lehim koyduğumuz zaman şu şekilde köprüler oluşabiliyor. Şöyle bütün bacakları birleştirelim. Buralardan lehimi almak, e, uzaklaştırmak oldukça zorlayıcı olabiliyor. Bu şekilde bir şey başınıza geldiği zaman da yine aynı şekilde burada lehim pompasını kullanabilirsiniz. Silikon olduğu için burayı rahat bir şekilde kavrayıp gördüğünüz gibi tek seferde bütün lehimleri aldı arkadaşlar. Bütün bacakların arasını temizledi. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Gerçekten e, lehim pompanızın ucuna bu e, silikon hortumu eklemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.